Şöyle gırtlaktan gelecek, böyle duyguyla söylemen lazım. La bebe. La bebe. Bak.
Adanalıyık, allahın adamıyık.
Sevdiğini alamaysan aldığını seveceksin. Ne kadar sadık insanlarız değil mi ya? Ağzına ekmek kodumunun uşağı. Ya yağlı yedin dilingaya ya da mermiden hızlı koşarsın. Bir de şey var. Afkurditim dinledi. Neyse diyemiyorum. <laughs>
Soğuğu sert, yiğidi mert memleket Sivas'a hoş geldiniz. Welcome on board. Sivas'ta sıradan bir gün.
Oy gadasını aldım. Ne örüyorsun? Ne örüyorsun? <laughs> İyimser. Herhalde geleceğim şu gözünün çapağını yediğim.
Ya yağlı yedin dilin kayayı ya da mermiden daha hızlı koşayısın. Laz deyip geçme. O da üç harflidir. Çarpar da. Susaysan sus, susmaysan afkur. Adam dediğin çay gibi demlenmiş olacak. Öyle sallama dallama olmayacak. İşine bak da.
Beyefendiciğim zatınız zahmet edip bana küsmesin lütfen. Biz yedi göbek İstanbul'dan ayıktırabilir miyim lan şeftali?
Göçmenler ne yapsın peki? Anne tarafı Selanik. Apu kampetis pandemastemazi pandemazi. Aşkından kahrolduk biz geberiyoruz. Baba tarafı Arnavut. Arnavut kaldırımları taş sokaklar. Uzaktan da İzmirlik var. Çiğdem ve kumru diyeyim siz anlayın.
Aa tamam hep istersin Atakan kıskansın, Atakan sevsin, Atakan... Sen ne yapacaksın? Somak şişireceksin. O oldu. Aydar'ın babanın şarap çalar. Bir de hiç istemem sabah kalkayım ben. İşe gideyim ben. Hep isterim roman oynayayım ben, rakı içeyim ben, kavun yiyeyim ben. Çalışmaya mı geldim ben bu dünyaya? Yemeğe geldim.
Ya yağlı ya da dilin ya da mermiden hızlı koşarsın. Ama benim şivem niye olmuyor ya? Biz gurbetçi gençleriz moruk. Biz şivemi ve bilmiyoruz. Lappa deva bakma bak. Bak yine oldu.
Babacım bak sen artacak diyorum fındık. Sen rahat ol, bana güven ya. Hop. Geleyim iki dakika yoksa. Bizim de Ankara'da var tabii tanıdıklarımız.
La kardeşten hayırdır la?
Abi bilmiyorum nereden gelmiş. Ulandan türemiş galiba. Ulan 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 işte. Böyle abi yani. Bala gence gel bana buraya yani genç bey bakar mısınız? Oğlum sen bizim kıza ters ters baksın. Gözünüz benim hatuna mı diyor? Vanlıca abi.
La bebe bir sus la. La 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 bebe bebe bir sus la. Para pa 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 pa.
Ah be abisi, as yapmasını bilen manita ümidiyle uyandım bugün. Siz daha beni kesemiyorsunuz değil mi? Şşş, as yapma oğlum.
Benim memleketim değil ama bir memleketin en meşhur sözü ancak bu kadar eğlenceli olabilir. Bak lokasyon Sakarya. Söz. Ben Sedat Peker'in yeğeniyim yalnız. Evet yeğenisin. Ben de yeğeniyim. Bizim Hamdiler de yeğeni. Rıfkı abi siz de değil mi? Rıfkı abi de öyle. Hangimiz değiliz ki?
La kardeş başını yesin la bir çare olmuşum la. Ani Harbi mi diyor lan?
Taş düşebiliyor, ayı çıkabiliyor. Atcan deyon atemeyun, kaçcan deyon kaçamayun. New York, New York, dep dep dep. Aileden gelme New York'luyuz işte.
Aslında bu postu çekerken çok düşündüm. Çeksem mi çekmesem mi diye. Aslen Samsun Bafralıyım. Ama baba tarafım Samsun Alaçamlı. Alaçam'ın meşhur bir sözü değil de meşhur bir yemini vardır. Yani öyle. Anasının amına koyayım ki. Bu oranın çok meşhur sözü.
İnsan değiliz, Yalovalıyız.
Memleketinizin en meşhur sözü.
Ee, bak moruk, sen beni kesemiyorsun. Façamda mı kesemiyorsun?
İzmitli.
Herhalde.
Fışkı yiyen, fışkı yiyenin çocuğu. Eşek fışkısı yiyesice. Yani genel olarak fışkı yiyoruz biz bizim orada.
Kardeş ne örüyorsun ki la? O sonundaki la var ya, işte o her şeyi bitiriyor. Yiğit o yani, anladın mı Sivas?
Her yerdeyiz, akıllı olun.
Bizim memleketimizin en meşhur bir sözü vardır. Onda neredeyse tüm Türkiye, hatta tüm dünya bilir. Mesela adanalıyık, Allah'ın adamıyık.